Selamünaleyküm kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif bayramınızı cümlenizin tebrik ediyorum. Rabbim Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları ve yaptığımız bütün ibadetleri lütfuyla, keremiyle, fazlıyla, rahmetiyle, eksikleriyle, noksanlarıyla Rabbim kabul ve makbul eylesin. Elhamdülillah Rabbimizin vermiş olduğu bir emri yerine getirdik. Bir borcumuzu, kulluk borcumuzu ödedik. Üzerimizden milyarlarca borçlar kalkmış gibi bu bayram sabahına kalktık ve elhamdülillah bayramı hak ettik kardeşlerim. Hak ettik çünkü Rabbimizin vermiş olduğu bu emri yerine getirdik ve Rabbimiz de bu emri yerine getirenlere bu bayramı hediye etti. Biz de bu bayrama elhamdülillah kavuştuk kardeşlerim. Ramazan'ın biriydi dedik, otuzu oldu. Başladığı gibi bitti kardeşlerim. Ne demek isteyeceğim burada? Burada şunu demek istiyorum. Nasıl ana rahminden bu dünyaya geldik? Ne yapıyoruz? Gidişimiz nereye doğru devam ediyor arkadaşlar? Gitmeye doğru, gidişe doğru uzaklaşıyoruz. Nasıl Ramazan başladı ve bittiyse, mühleti zamanı olan her şey başlayıp bittiği gibi bir mühlet ve bir zaman dilimi olan hayatımız da başladığı gibi bitişe doğru gidiyor ve bir gün bitecek kardeşlerim. Nasıl Ramazan'da başlarken yorulduk, acıktık, terledik, baş ağrılarımız tuttu, halsizleştik. Ama elhamdülillah bu otuz günü bitirip imtihanı bitirince ne dedik? Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedik ve bayram sabahına çıktık. Açlıklarımız, susuzluklarımız, acılarımız, yorgunluklarımız ne oldu? Hepsi geride kaldı. İyi ki Rabbimize itaat ettik dedik. İyi ki Rabbimizin emrini yerine getir dedik. Getirdik dedik arkadaşlar. Şimdi ne diyorum? İşte öldükten sonra da bu dünyada Rabbimizin emrettiklerine itaat edersek, nehyettiklerinden sakınırsak kardeşlerim, işte ölünce de aynı sevinci yaşayacağız. Aynı bayramı yaşayacağız. İyi ki namaz kılmışım, iyi ki tesettüre girmişim, iyi ki Rabbimin dediklerini yapmışım, iyi ki nehyettiklerinden uzak durmuşum. Cenneti görünce, cemalullah'ı görünce Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyeceğiz. Geçmişte yaşadığımız acıları, sıkıntıları ne yapacağız? Hepsini unutacağız. Aynı şu an Ramazan'ı bitirip bu bayram sabahına çıktığımız gibi geçmişteki o otuz gün süre içindeki açlıklarımızı, halsizliklerimizi unuttuğumuz gibi cennette de cemalullah'ı görünce bu dünyadaki imtihanımızdaki çektiğimiz sıkıntıları ne yapacağız? Unutacağız kardeşlerim. Rabbimizin lütfuyla, keremiyle unutacağız kardeşlerim. Dünya hayatı da başladı arkadaşlar, bitecek. Oruç da başladı, bittiği gibi hayatımız da böyle bitecek kardeşlerim. Şimdi bu oruç sürecinde oruçlarını tutmayan Müslüman kardeşlerimiz oldu. Dayanamıyoruz dediler. Halbuki evlerimizde herkesin var evlerinde yedi yaşında çocuklar bile, hatta bazen sahura kalkmadan bile bu orucu tuttular. Maalesef olgun yaşı kemale ermiş Müslüman kardeşlerimiz tutmadılar. Dayanamıyoruz dediler. Dayanamıyoruz demek bir bahane olmaz kardeşim.
Allah-u Teala kimseye dayanamayacağı yükü yüklemez. Hastaysan, yaşlıysan, seferiysen zaten Mevla Teala ne yapmış? Sana müsaade etmiş. Yaşlı derken her yaşlı değil, tutamayacak şekilde yaşa gelenler, hastalıklar vardır. Doktor tutma demiş, zaten tutmayacaksın. Rabbim kolaylığını vermiş. Ama sağlamsın, sıhhatin yerinde, ne yapacaksın? Bu ibadet sana farz kardeşim, dayanamıyorum deyip tutmamazlık yapamazsın. Sen dayanamıyorum diyorsan o zaman zina eden de diyecek dayanamıyorum, yaptım diyecek. Sen dayanamıyorum diyorsan içki içen de diyecek ki dayanamıyorum, içtim diyecek. Faiz alan da fakirliğe dayanamadım diyecek, aldım diyecek. Hırsız fakirliğe dayanamadım diyecek, soydum diyecek. Dayanamıyorum diye bir bahane olmaz kardeşlerim. Rabbimizin emrini yerine getirmeye çalışacağız kardeşlerim. Ya bu dünyada Rabbimizin verdiği emirleri getirip sıkıntılara göğüs gereceğiz ya da emirleri yerine getirmeyip cehennemde yanmayı kabul edeceğiz. Bu kime ait? Artık bu seçme alternatif işi sana ait. İster o alternatifi seçersin, ister bu alternatifi seçersin. Orucu tutmama alternatifini seçen kardeşlerime soruyorum, dayanamıyorum diyorsunuz. Peki arkadaşlarım, kardeşlerim, adamlar üç yüz gün, üç yüz altmış gün Ramazan orucu değil, adamlar ölüm orucu tutuyorlar. Bu ölüm orucuna dayananlar nasıl dayandı kardeşim? Onlar kimin hakkı için, kimin hatırı için, kimin rızası için, ki hangi dava, batıl davada bu oruçları tuttular? seksen doksan kilodan otuz kiloya düştüler de sen Allah'ın hakkı için, Allah'ın hatırı için, cennet için, cehennemden kurtulmak için bu orucu tutmayıp dayanamıyorum diyorsun kardeşim. üç yüz altmış gün oruç tutan adamlar dayan, nasıl dayandı da sen Ramazan'da bir aya oruca dayanamıyorsun kardeşim? Sahurda tıka basa yeme müsaaden var. İftarda yeme müsaaden var. Arada bir on beş saat nasıl dayanamıyorum deyip Rabbimizin huzuruna çıkacaksın. Sen dayanamıyorum dersen Rabbim de bu batıl davada ölenleri gösterse bunlar o kendi şey adamlarının, kendi davalarının hakkı için, hatırı için, onların sevgisini kazanmak için, onları müdafaa etmek için öldü de sen benim hakkım için, sen benim hatırım için, sen benim cennetim için niye bu orucu tutmadın, niye bu orucu yedin derse Rabbimiz ne diyeceksin kardeşim? Rabbimiz diyecek, hesap soracak zaten. Bunu gördüğün zaman, bunları bildiğin zaman nasıl bir bahane süreceksin öne? Bunun bahanesi yok kardeşlerim. Rabbim o kardeşlerimize de tövbe nasip etsin. Rabbim onlara da bizlere de hakiki manada tövbe nasip etsin kardeşlerim.